İfadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı canlı yayında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. En düşük emekli maaşına da değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkan detaylar, emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla yaptık. Açıklamak yine bana kaldı. Bu akşam buradan güzel müjdeyi vermiş olayım. Bunu 7500 lira olarak bu akşam buradan açıklamış oluyoruz. Hayırlısı olsun. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emekli maaşı hakkında açıklama yaptı. Bakan Bilgin, en düşük emekli aylıkların artışı hakkında detaylar paylaştı. Bakan Bilgin konuşmasında şu ifadeleri kullandı, 5500 liraya yükselttiğimiz en düşük emekli aylığının bugünkü şartlar içerisinde yetersiz kaldığını birlikte gördük. Alternatif çalışmaları yani en düşük emekli maaşını yükseltecek alternatif modellerimiz var. Bakan Bilgin, EYT uygulamasında yaklaşık %60'ından fazlasının eski şekli ile çıkmış olsaydı 3000 lira ile 5000 lira arasında aylık bağlanacak olan EYT'lilerin de maaşlarını 5500'ün üzerinde çıkardık, dedi. Memur ve emekli zammı %25'ten %30'a yükseldi. Böylece maaş tablosu 2 günde üçüncü kez güncellendi. 2022 yılı enflasyonunun %64,27 olarak açıklanmasıyla memur, sözleşmeli ve memur emeklilerinin maaşları toplu sözleşme ve enflasyon farkı dolayısıyla %16,5, SSK ve Bağkur emeklilerinin aylıkları da yaklaşık %15,4 artışa hak kazandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün memur ve emeklilerin refah payı eklenerek %25 zam alacağını açıklamıştı.